Evet. Merhaba arkadaşlar. Fox TV'nin yeni dizisi 9 Oğuz hakkında genel değerlendirme yapacağım. Ben diziyi yeni izledim. Beğendim. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir askeri bir dizi. Alsancak'tan sonra ikinci askeri dizi. Günün cumartesi olarak seçti. Umarım bugün de başarılı olur. Kardeşlerim Dağı ve Survivor gibi ciddi rakipleri var. Bakalım başarılı olacak mı göreceğiz. Reytingleri bekleyeceğiz. Bence güzel bir dizi olmuş. Oyunculuklar iyi. Kubilay Aka, Yasemin Kay Allen, Deniz Işın, Hakan Boyav, Dağhan Külegeç. Özellikle Yasemin Kay Allen'ı çok beğendim. Oyunculuğunu bayağı bu bölümde iyiydi çok. İyi iş yapmış. Üniforma da yakışmış. Kubilay Aka'ya daha alışamadım ama diğer bölümlerde alışır. O da iler bölümlerde daha iyi olur gibi düşünüyorum. İlk bölümde fena değildi. Daha iyi olabilir. Yani benim 9 Oğuz için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.